Merhaba. Bugünkü videomda tacz silah modunu tanıtıyorum. Silahlarımız burada. Şimdi ilk öncesi bir tane şundan alalım. Benim AK nerede? AK-47. Buna şimdi bir şeyler takmak için şu attachment table indirmesini de istiyorsanız, yani indirme arasında abone olup like atabilirsiniz. Buraya koymayayım bunu. Bu mağaranın içine koyuyorsun. Düz koymanıza gerek yok. Okey mi? Durun. Elinize alıp yapmanız lazım. Durun, ateş ettiğini göstereyim nasıl. Şu an böyle arkadaşlar. Yamuk atıyor. Yamuk bir şeyler atıyor. Şöyle eğilince böyle düz atıyor. Eğilmeyince yan atıyor. Arkadaşlar işte. Tamam, neyse, tıklıyorsunuz buna. Burada AKM'ye tıklayın. Mesela şöyle ilk olarak dürbünümüzü takalım. Ben şu dürbünden takacağım. Bu artık tamam. Bu stok susturucu mu? Da. Ben şu stok 4'ü takıyorum silahıma. Muzzle. Tamam, bu muzzle. Ben muzzle 2'yi takıyorum. Bravo deyince arkadaşlar silahınız gözüküyor. Solda. Tamam. Aktif değil de finish deyince silahınız hazır arkadaşlar. Tak. Açılıyor bakın. Dümdüz. Mesela bir tane hayvan bak kurt. Üzüleceğim şimdi ya. Abi, arkadaşlar oyun bu. Sakın gerçek hayatta yapmayın. Mesela zombi var mı burada? Onları öldürelim. Böyle Creeper'ın tam şöyle kafasının ortasına. Ha, mermi 2.39 2.39 2.39 nerede? Değil ya. Durun. 2 7.39 mu? Evet, 2 9 mermisi durun, dolduruyoruz. Mermisini yaratıcıda da doldurmanız lazım. Sonra eğilin. Tak. Lan nereye gitti? Öldü. <laughs> Arkadaşlar ışık tık.
Kılmıyor maalesef. Ha, elinize önce gelmiyor. Koyuyorum ben biraz şöyle. Ya madende hiçbir şey yok. Bir tane creeper gördük, başka bir şey yoktu yani. Neyse arkadaşlar, geri gidelim. Ana buradan da çıkış var. Ben buraya koymuşum. Lan üstten de mi çıkış var? Oha, başka maden. Oo, buraya da ışık koyalım. Stok. Aa. İskelet. Oha. Bak. Şunu da. Durun. Arkadaşlar sanki bilgisayarda oynuyor gibi hissediyor. Onu da öldürdük. Bakın. Asker ilerle. İlerle. Ben çocuğu olmaz. İlerle ilerle ilerle. Tak. Kimse yok. Dur. Arkadaşlar ya. Pusiydin. Neyse durun. Dur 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 dur. Lan ben oradan çıktım. Sana buradan. Oha, bayağı yüksek ya. Anam bu ne ya? Burada da asker ilerle. Sularda yüz. Asker sularda yüzeceksin. Su yüzme göre. O. Burada hiçbir şey yok. Burada ne? Şimdi buradan nefes tutacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Daha tut. 10, 20, 21. 30, 31, 32, 33, 34, 37, 38, 39. Hayır, hayır. 50 saniye tutman gerekiyor. Geri. Ya ne yapıyorsunuz? Askerlik oldu. Git şimdi yüz. Asker oldun mu patron bari? Oldun oldun hadi. Hadi hadi, daha öldürmen gereken çok insan var ya. Tak vur. Daha çok vuracaksın ya. Şimdi sana bir görev vereyim.
Şunları envanterine atalım. Şöyle yapalım. Şimdi ben <laughs> görevini hazırlayana kadar istediğini yap. Arkadaşlar görevi hazırlıyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şimdi görevi hazırlayalım. Daha demin konuştuğuma bakmayın hala. Of. Durun. Tamam arkadaşlar, daha demin ufak bir ses geldiyse özür dilerim. Neredeydi? Şurada bakın hedef. Neyse devam edelim biz. Sesleri boş verin. Böyle koyuyorum. Şöyle görev olacak. Bunu koyduk. Zorlu bir görev oluyor. Böyle olacak burası. Tamam, şimdi ışıklarımızı alalım. Işıklar şurada. Redstone lambasıymış. Bunların hepsinin üstüne tek tek yerleştiriyoruz arkadaşlar. Tuzaklardan yapmak çok güzel. Bunlardan önce yanması gerekiyor. Durun. Deneyelim. Mesela. Evet arkadaşlar. Tak. Hepsini koydunuz. Tamam. Durun, yanları da yapalım biraz. Yani arkalara. Lamba patlıyor mu? Bu nişanla atılıyor. Yok, patlamıyor, sıkıntı yok.
İyi olmuştur bence tuzağımız. Tamam. Tuzak diyormuşum ben evet. Tamam. Şimdi devam edelim. Patron, patron, patron. Ne oldu? Şimdi devam edelim hadi. Görevi yapın hadi. Şimdi ne yapacağım? Ortalarına vuracaksın. Başka ne yapacaksın? Al vuruyorum. Tek tek hepsine. Mermi harcamak yok. Hayır, bir tane yanlış vurdu. Olmaz. Bir daha vurayım. Ateş ediyormuş ya. Hatırlı aklımda yoksa alırım aklını. Ya tamam patron ya, vuruyoruz işte. Ama bunu tutturamıyorum. Evet, tamam. Burada var. Var. Tak. Mermiyi değiştirdik. Devam et vurmaya. Dediğim ya, asker dediğin hızlı olur. Ya patron, ben bunları nasıl vurayım? Bunlar çok zor. Daha var, vur. Var. Üstte var. Sen burada çalışma yap. Hatta sana yeni silah vereyim. Mermilerini de veriyorum. Ama daha fazla mermi kazanmak istiyorsan bu silah için ödevlerini iyi yap. Tamam patron ya. Abartmayın, tamam al. Takla vermeyi dene. Şimdi bundan yap hepsini. Bundan daha kolay olacak gibi. Sırasıyla git ama. Bunda da dürbün yok, bir şey yok. Dur yanlış. Aşağıdakileri unuttun. Dur vuruyorum patron işte. Ben böyleyim. Zombi vurabilir miyim? Ama git kendi silahından vur. Benim silahım olmaz. Zombiyi de vurdum. Vurmaya devam et.
Vurdum hepsini, oldu mu patron? Şimdi git zombileri avla lan. Bana bir daha ulaşma. Enderman olur mu? Olur, Enderman de olur. Neyse zombi avlayacağım ben. Hayır, ölmek yok. Tak. Ama burada bir sürü zombi var. Öldürmem lazım. Hepsini. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Hayır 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 hayır, öleceğim. Mızrak almalıyım. Sana mızrak yok. Git pompalı ama sadece bir kez kullanabiliyorsun. Öldürmem lazım tek vuruşta. Hayır gidiyor gidiyor kadro kaçıyor. Vur kafasından. Hayır böyle şey yok. Ha ha ha, ezik git kendi silahı Ege'linden vur oldu. Tamam patron. Ah, kaçırdım. Koşmam lazım. Koş koş koş. O zombi ölmeden gelmiyorsun. Tak. Al. Döndür. Tak. Tak. Oh be patron. İyi oldu mu? Ha? Şimdi ıskı ettiğin için hepsini sana bu silahla dürbünsüz vurdurtuyorum. Ya böyle olur mu patron ya? Hı, olur mu ya? Tak. Tamamdır, ben kıldım. Burası senin. Ben delirdim mi? Burada istediğini yapabilirsin. Ev yapabilir miyim patron kendime? Cephe var, cephe var. Neyse. Zombi. Öldür onu. Kafasından vurmanı istiyorum. Tamam oldu patron. Öldü. Hah. Şöyle. Şimdi gündüz olması için beklemem lazım. Sana bir saniye müzik dinleme şeyi veriyorum. Al bundan istediğin kadar müzik dinle. Al en sevdiğim müzik diski. Tamam patron, dinliyorum. Çok güzel patron. Güzeldir güzel. Neyse vur. Asker derin. Müzik dinlerken vurur. Böyle iyi oluyor patron. Mermileri boş harcama. Lan ne oldu? Tak tak. Vur hepsini vur. Onlar senin düşmanın. Mermi harcama.
Bam. Vur, yeni silah alıyorsun. Patron, gerçekten mi? Evet. Hayalinde ne vardı senin? Shotgun vardı. Ben kardeşim. Yes, shotgun verdi patron bana. Benim mi? Gerçekten. Benim mi? Benim mi? Hayır patron, böyle bir şey yok. Bu ne? Onu gibi oluyor. Al mermisini de verdim. Nasıl sıkıyor patron? Al diğerini al, dur. Yanlışı verdim herhalde. Evet, başarılı vermiş. Oyuncağı vermiş. Tamam. Çok güzel vuracak mı? Dede gör. Yes, çok güzel vuruyor patron. Ama onu sadece bugünlük kullanabilirsin. Hepsini ateş edersen bunu ama kullanabilirsin. Edeceğim, edeceğim. Kullanacağım bunları. Dur, diğerini de vurayım. İki tane yaktım. Olur mu? Olur. Çok güzel vuruyorsun. Neyse, atmaya devam, devam, devam. Ateş. Püskül ateş. Atıyorum patron. Çok güzel. Şunu da böyle vurayım. Tak. Pompalı tak. Bum. Neyse patron, çok güzelmiş. Benim oldu bu. Dur, sana zırh verelim. Bakır iyi mi? Olur patron. Giy bakalım. Dur şunu. Patron çok güzel bu. Sana üstelik sana bakır mızrak da veriyorum al. Çok teşekkürler patron be. Rica ederim. Neyse bu ne? Bak. Bak şu. Bunu vur. Şimdi ne bilir. Ana kaçtı patron. Öldürmem lazım ona. Ya mermilerimi çalıyor bu. <laughs> Neyse, buradan ateş et bakalım hedeflerine. La patron, oha oha. Hayır hayır hayır. Görebildikleri.
Deli gibi ateş edebiliriz. Olmaz, mermim biter asker. Ölmek mi istiyorsun sen? Canına mı susadın mermi? Cevheri saldırı olursa öleceğiz. Zaten bu kadar yeter mi videomuz? Arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın yani. Arkadaşlar yani abone olup like atın. Yorumları açın. Yani yorumları açın demişim. Bildirimleri açın. Ki video geldiğinde haberdar olun. 2 abone ve 5 like gelirse devamı gelir. Hatta şey de gelir yani, indirimi de gelir, indirmesi. İndirme yani nasıl indirileceği. Neyse, 20 dakikada kapatıyorum. Arkadaşlar, abone olun lütfen. Yani aboneler düştü bu ara. Yani azaldı abonelerimiz. Yani abone olun. Like atın. Like'lar abone azaldı. Sonra görüntülemeler azaldı. Görüntüleme de lazım bana yani arkadaşlar. Yani abone olup like atanlar ve bildirimleri açanlara çok teşekkür ederim. Haydi bay bay. Yani az kaldı. Dur. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 0.70. Hadi bay bay. Sak. Bay bay.